İstanbul böylesini ne görmüş ne de duymuştu. Yıl bin yedi yüz yirmi. Osmanlı tahtında üçüncü Ahmet oturuyor. Şehzadelerinin sünneti için öyle bir düğün düzenledi ki tam kırk gün kırk gece sürdü bu düğün. Haliç Pilağı'na kurulan saray çadırlarında her gece ayrı bir şenlik, ayrı bir gösteri. Sokaklarda cambazlar, ateşbazlar, fener alayları düğün boyunca İstanbul'a bedava şerbet ve helva dağıttı. En etkileyici an ise binlerce fakir çocuğun da aynı anda sünnet ettirilmesiydi. Padişahın cömertliği hem şaşırtmış hem de ağlatmıştı. O gün sadece şehzadelere değil, bütün İstanbul'a düğün yapılmıştı.